Siz Papa'yla Şarlken arasında var olan dostluğun gerçek bir dostluk olduğuna inanıyor musunuz? Hı? Papa'nın tören tacından çalınmış bir mücevheri 60 bin dukaya satın aldım ben. Bu yakut vaktinde tutsakken Fransa Kralı François'ın elindeydi. Şimdi benim elimde. Şu halde Fransa Kralı François'dan Şarlken'i sevmesini isteyebilir misiniz? <laughs> Bu mektubu öfkelenmesin diye hünkârımıza sunmayacağım bile. Eğer Şarlken bizimle bir anlaşma imzalamak istiyorsa şartlarımızı kabul etmek zorunda.